Merhaba arkadaşlar, hepiniz videoya hoş geldiniz. Daha önce söylediğim gibi arada da olsa diğer serilerden videolar gelmeye devam edecek. Diğer serilerde başı Naruto ve sonrasında Bleach çeker. Bleach'le de ilgili video planlarım var, yakında gelirler diye düşünüyorum. Her neyse, hızlıca videoya geçelim. Keyifli seyirler. Naruto serisinin başlamasından yıllar önce büyük bir dövüş yaşandı. Hashirama ve Madara arasında yaşanan dövüşlerin ikisi de hayattayken yapılan sonuncusu. O ana kadar defalarca kez karşı karşıya gelen dostlardan Madara bu dövüşte hayatını kaybetti. Ya da öyle gözüktü. Aslında Izanagi'sini zaman ayarlı olarak kullandı, cesedinin yerine kopya bıraktı ve herkesi öldüğüne ikna etti. Sonrasında dövüş içinde Hashirama'dan aldığı vücut parçasıyla kendisininkini karıştırdı. Böylelikle belki de yüzlerce yıl sonra Rikudo çakrası tekrardan oluştu ve Madara Rinnegan uyandıran ikinci insan oldu. Bu hikayeyi zaten hepimiz biliyoruz. Peki filmi geri sarsak ve Madara'nın vücut parçasını elde eden Hashirama olsaydı desek ya da Tobirama bir şekilde bunu akıl etseydi ve Hashirama'ya Madara'nın hücresini ekleseydi. Artık adını siz koyun. O zaman ne olurdu? Bu videoda bakacağımız şey bu olacak. Ama buna başlamadan şunu bir düzeltelim. Bazılarımız hala Uchiha ve Senju kanlarının birleşmesinin yeterli olacağını düşünüyor. Yani bir Uchiha ve Senju evlenirse çocukları potansiyel olarak Rinnegan uyandıracak kapasiteye sahip olur gibi. Sanırım buna en yakın aday da eğer aralarında bir aşk oluşursa Sarada ve Boruto'dan doğacak çocuk olur. Ama iş öyle değil arkadaşlar. Eğer bu yeterli olacak olsaydı zaten buna en yakından sahip olan Indra da Rinnegan açabilirdi. Sonuçta iki klanın birleşmesi demek Rikudo'nun iki soyunun birleşmesi demekse Indra direkt olarak Rikudo'nun oğlu zaten. Yani onda bunun alası var. Rinnegan açabilirdi. Ama olay Rikudo'nun ruh parçalarını birleştirmek, yani çakrasını bir araya getirmek. Doğal olarak bunun gerçekleşmesi için ya direkt Rikudo'nun reenkarnesi olmanız gerekiyor, yani onun çakrasına sahip olmanız gerekiyor ya da oğullarının ikisinin birden çakrasına sahip olmanız gerekiyor. Yani her şekilde Rikudo'nun çakrasına sahip olmalısınız. Varsayımsal olarak evlilikten doğan çocuğun Rinnegan taşıyıcısı olması olayı belki Naruto veya Sasuke'nin ikisinden birisinin kadın olması ve evlenmeleri halinde onlardan doğacak çocuk için geçerli olabilirdi. Ki o bile garanti değil. Tabi bu tür güçlü klanların güçlü üyelerinin evlenmeleriyle doğacak çocuk güçlü doğma potansiyeli taşır. Belki de başka güç uyandırır. Ama bu başka bir mevzu. Neyse, biz teorimize geçelim. Bu arada bu bir what if, yani senaryolaştırdığım bir hikaye konusu değildir. Bu bir teori videosu. Hashirama zaten çok güçlü bir adam. Belki Edo Tensei haliyle Madara karşısında pek varlık gösteremedi. Ama o Hashirama'nın o ana kadar ve o sırada birçok yerde dövüştüğünü, Madara'nın vücudunun upgrade'li olduğunu ve Hashirama'nın tam kapasiteye çıkamadığını unutmayın. Hashirama hiçbir Rikudo gücü olmaksızın ulaşılabilen en üst noktadır. Tabi Selefi Ashura ve abisi Indra'yı hariç tutuyorum. Onları bilmiyoruz. Önce Hashirama'nın gücü nasıl bir boyutta onu bir anlatayım. Yoksa bunu yapmazsam video beş dakikadan ibaret olacak. Hem de bir görmüş olalım.
Madara'nın savaşta Edo Tensei haliyle yaptıkları malum. Binlerce kişiyle tek başına dövüştü. Hem de resmen dalga geçer gibi dövüştü. Öyle bir Katon çekti ki Kirigakure Shinobi'leri Katon'un en büyük antisi olan Suiton'la karşılık verdiği halde üstün gelemediler.
カトン、豪華滅却。筒の範囲が広いぞ。スリーワンスリーヘン
beş Kage'nin karşısına çıktı, onları tarta tarta dövüştü. En son Perfect Susanoo açtı ve alın bunu yenin dedi.
起きたか。よっしゃ、これからは反撃じゃぜ。あそこか。
Sonucunda ne olduğunu da hepimiz biliyoruz. Bir de işin Kurama boyutu var. Elbette ki gücünü Jinchuriki ile kendi isteğiyle paylaşan Bijuu ile serbest haldeki Bijuu aynı güçte olmuyor. Jinchuriki aracılığıyla kullanılan Bijuu çakrası çok daha efektif oluyor. Ama orijinal Kurama'nın yüzde ellisi bile korkunç bir güce sahipti. Ondan çıkan çakrayla koca Shinobi ordusuna çakra dağıtılabiliyordu. İşte Hashirama bu Kurama'nın tam hali ve Madara'ya karşı birlikte dövüştü. Ve ciddileşip Sennin mod açtıktan sonra da dövüşü kazandı. Belki en başından ciddi dövüşse daha hızlı kazanırdı. Çünkü dövüş boyunca Madara'yı ikna etmeye çalışıyordu. Sonuna kadar amacı öldürmek değildi. İşte Hashirama'nın gücü böylesine korkunç bir boyuttaydı. Madara gibi birisi bile hayatı boyunca onu bir kez dahi yenemedi. Peki bu Hashirama Madara'dan hücre alsaydı ne olurdu? Bir kere şunu netleştirelim. Madara Hashirama'dan hücre aldığı için Rinnegan uyandırdı. O yüzden Hashirama da aynısını yapsaydı Rinnegan uyandırırdı diye bir şey yok. Hashirama hiçbir şekilde Madara'nın gözlerini alması dışında Rinnegan uyandıramazdı. Çünkü Rinnegan uyandırmanın olmazsa olmaz ilk şartı Sharingan'a sahip olmaktır. Sharingan'ınız yoksa eğer Rinnegan uyandırma ihtimaliniz de yok demektir. Peki Hashirama ne elde ederdi? Temel olarak Naruto'nun elde ettiğini ederdi. Yani Rikudo Sennin modu elde ederdi. Nasıl Naruto ve Sasuke Rikudo ile görüştüklerinde ikisi de Rikudo'dan güç aldılar. Birisi Rinnegan uyandırdı, diğeri de vücudunu yani Rikudo Sennin modunu açtı. Hashirama'nın elde edeceği şey de Naruto'nun elde ettiği şey olurdu. Yani üst düzey sezgiler, fiziksel güç, çakra ve dayanıklılık elde ederdi. Ki bunlar Hashirama'da zaten var.
Öyle ki Naruto ve Kurama'nın yüzde elli hali için bile neredeyse benim çakrama denk demişti. Neredeyse denk. Yani bunun üstünde bir çakraya sahip. Siz düşünün nasıl bir hayvani çakrası var. Bir kere zaten karşı koyulamayan bir güce sahipken gücünün boyutu inanılmaz şekilde arttı. Öyle ki tek başına kendisi dışında Konoha dahil herkesle dövüşüp kazanacak kadar büyük bir güç elde etti. Buna bijuları da ekliyorum. Bir de bu işin yaşam boyutu var. Madara göz gücünü aldığı için bundan mahrumdu. Ama Hashirama fiziksel gücünü alacağı için ömrü de çok uzun olurdu. Zaten Senju olarak bu güce sahipti. Sonuçta onların soyundan gelen Uzumakiler büyük bir yaşam gücüne sahipti. Tabii ki bu Uzumakilerin kendi işlerinde elde ettikleri bir şey değildi. Bu güç Rikudo'dan geliyordu. Hashirama da bu güce sahip olacağı için rahatlıkla dış etken olmadıkça serinin başladığı zamana kadar yaşıyor olurdu. Zaten eşi Mito, Kushina'nın çocukluğunu görecek kadar uzun yaşamayı başarıyor. Yani bundan on beş yıl sonra falan Naruto doğuyor zaten. Tabii ki bu siyah Zetsu'nun işine gelmezdi. Çünkü onun derdi Rikudo güçlerinin uyanması değildi. Onun en başından beri Ashura'nın değil Indra'nın peşinden gitmesinin bir sebebi vardı. Ve bu sebep sadece Indra'nın daha fazla sevgiye sahip olduğundan, daha duygusal olduğundan kaynaklanmıyordu. Çünkü Indra Sharingan'a sahipti. Rinnegan'ı uyandırıp Rinne Sharingan'a gitme konusunda en temiz garantiyi Indra veriyordu. Ashura'yı kandırıp abisinin gözlerini çalmasını sağlamaktansa Indra'yı kandırıp kardeşinin hücresini ve Jinchurikiliğini alması çok daha garanti bir sonuç veriyordu. O yüzden de Madara'nın peşinden gitti. Dolayısıyla Hashirama'nın Madara'dan hücre almasıyla birlikte ulaşacağı şey Rinnegan içermediği için onun hiç ama hiç işine gelmiyordu. Zaten Madara'yı kandırmak da daha kolaydı. O ayrı bir mevzu. Peki Rikudo gereçleri denilen aletler var. Bunlar çeşitli güçlere sahip ve Rikudo tarafından oluşturulduklarına inanılan şeyler. Hashirama da tabii ki bunu yapabilir hale gelirdi. Zaten mevcut gücüyle de birlikte tanrısal bir güce kavuşmuş olacaktı. Tabii ki de Rikudo seviyesinde değil. Rikudo'nun ayrıca Rinne Sharingan'ı da vardı. Onun gücü başka bir boyutta. Hashirama bile buraya ulaşamazdı. Yani bu tür aletleri oluşturmasının kesin bir garantisi yok. Özet olarak Hashirama'nın Sage modu zaten yabancıların tabiriyle bozuk. Bir kere bir sınırı olduğuna dair herhangi bir işaret yok. Bunu tam olarak görmesek de verdiği yetenekler normal Sennin moda göre daha üst düzey. Gerçi Kabuto da bir sınıra bağlı değil gibiydi. Ama Itachi ve Sasuke'ye karşı yaptığı dövüş haricinde zaten hep oturuyordu. Yani kıpırdamadan duracağı vakte sahipti. Kardeşlerle de beş dakikalık sınır içinde dövüşmüş olabilir. Çünkü kısa sürede yeniliyor zaten. Belki de bu süre sınırı sadece kurbağa Senjutsu'su için geçerliydi. Ama muhtemelen Hashirama sülüklerin ve kurbağaların ikisinin birden Senjutsu moduna sahipti. Çünkü Naruto ve Kabuto'dan gördüğümüz iki farklı Sennin modu birbirlerinden daha farklıydı. Hashirama da ya sülük ve kurbağanın ikisine de sahipti ya da sülük Senjutsu'suna sahipti. O yüzden süre sınırına tabi değildi. Doğuştan gelen gücüyle de birleşince ortaya böyle şeyler çıkabiliyordu. Bakınız Shinsu Senju.
先方木遁神数千よ。
Ama genel ortak görüş çok fazla güçlü olduğundan, süre sınırı olmadığından dolayı bunun tek bir Senjutsu öğretisinin sonucu olmadığını, kurbağa ve sülük öğretilerinin birleşimi olduğunu düşündürtüyor. Çünkü süre sınırı olmadığı gibi yüzündeki şekiller kurbağa Senjutsu'sunu da andırıyor. Peki yılanı neden eliyoruz? Çünkü yılan Senjutsu'su büyük oranda Genjutsu gücü veriyor. Ve Hashirama'da buna dair herhangi bir şey görmediğimiz gibi Kabuto'nun yaptıklarına benzer hiçbir şey de yapmıyor. Ben Senjutsu sistemi için şöyle bir şey düşünüyorum. Kurbağa Senjutsu'su Taijutsu, Ninjutsu ve Genjutsu artışı veriyor. Ama asıl olayı doğa ile bütünleşme ve Ninjutsu artışı. Yılan Senjutsu'su da benzer bir yapıda olsa da asıl olayı Genjutsu artışı. Eğer yanılmıyorsam Sülük Senjutsu'su da her alanda artış verse de asıl olayı iyileşmede yatıyor. Ki Hashirama'nın büyük bir iyileşme gücü de vardı. Evet, benim Hashirama Madara'nın hücrelerini alsaydı ile ilgili düşüncelerim böyle. Özetle Rikudo Sennin modu açacağını düşünüyorum ama Naruto'nun yanında Kurama olmasına rağmen Hashirama'nın bunun üstünde bir güce sahip olacağını düşünüyorum. Her neyse arkadaşlar, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Seviliyorsunuz. Bir sonraki videoya kadar keyifli günler dilerim.